Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Emanet dizisinin başrol oyuncuları Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın e, dizi setinden gelen eğlenceli set paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım çiftimizin güzel karelerini siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.